Bir olasılık sorusu. 4 işlemde öncelik sırasını bilmeyen Kerem için bir işlem vermiş. Diyor ki bu işlemi rastgele bir sırayla yaptığında sonucu doğru bulma olasılığı nedir diyor. Şimdi işleme bakarsanız ne var? Çıkarma var, çarpma var, toplama var ve bölme var. Yani 4 işlemde var. O zaman 4 işlemi ben hani A, B, C, D diye adlandırırsam bu işlemleri 4 işlemin tüm olasılıkları yani evrensel kümenin eleman sayısı 4 faktöriyel yani 24'tür. Şimdi ben hangi sırayla yaparsam doğru sonucu ulaşabilirim. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma yapabilirim. Ya da çarpma, bölme, çıkarma, toplama yapabilirim. Çıkarma ile toplamanın bir önceliği yok çünkü. Burada bölme ile çarpma birbirine bağımsız olduğu için önce bölmeyi de yapabilirsiniz. Sonra çarpma, sonra toplama ve çıkarma yapabilirsiniz. Ya da bölme, çarpma, çıkarma, toplama yapabilirsiniz. Yani 4 durum var. Dolayısıyla 4 bölü 24'ten 1 bölü 6 seçeneğini bulursunuz.